Aldık. Şimdi onu açıyoruz. Bu ay içerisinde üçüncü Monster Abra. Evet, çantamız. Kenara koyalım. Şöyle kutumuzda bir yırtık, düşme, kırılma izi var mı diye hızlıca bakıyoruz. Görünürde bir şey yok. Vay arkadaş, nasıl bir bantmış. Böyle güzel korunaklı bir şekilde paketlenmiş olarak geliyor kenarlarda. Yani kargoda düşse bile muhtemelen çok zarar görmeyecek. Bunu da kenara alıyoruz. Ana paketimiz. Böyle güzel bir paket içerisinde geliyor. Monster'ın reklamını yapar gibi olduk ama reklam değil arkadaşlar. Parasıyla aldık. Böyle koruyucu bir zımbırtı var. Bu notebook'umuzun kendisi. Aa bak. Monster arkadaş. Bana bundan göndermediler. Bunun birisi benim ona göre. Şu çıkmıştı benden. Şu alttaki. Ama bu çıkmamıştı. Hemen şu notebook'umuza bir bakalım. Evet. Sıfır plastik kokusu. Ekranımıza da şöyle bakalım. Hemen bir de açalım, BIOS ekranının geldiğini görelim. Evet, BIOS ekranımıza geldik. Gayet güzel. Şöyle hızlı bir kontrol yapıyoruz abi dışına. Çatlak, kırık, mırık. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Şu çıkartma bende çıkmadı dediğim gibi. Güzelmiş. Ben mesela motoruma yapıştırırdım gönderseydim Monster. Motosikletin iki tarafına yapıştırırdım yani. Göndermedi, yapıştırmıyorum. Şu güzeldi. Artık sen de bir canavarsın. Burada şarj Evet. Buradan minik U S B'miz. Tabii bunların içinde şey var, e, driverları var, sürücüleri. Ve tek tuşla kuruluyor. İçinde bir tane exe var. O exe'ye tıkladığınızda hepsini kuruyor. Bu buraya oturuyor şöyle. Bu şekilde. Hatta LinkedIn'de bir arkadaş buna şu yazmış. Ben bunun U S B olduğunu bilmiyordum. İnternetten indirmiş sürücüleri. Bunun ne olduğunu bilmiyormuş. Oyuncak sanmış ilk başta. Ben video atınca anlamış. Şöyle kılıfların içinde olması bir kalite belirtisi. Yani bunu şöyle bir poşetin içine koyup da gönderenler de var yani. Şurada bir kalite belirtisi bence. Şuradan şeyimize de bakalım. Evet. Her şey yolunda. Teşekkür ederiz. İzlediğiniz için hoşça kalın.